Çektim bile. <laughs> Günaydın. Ee, bugün bir vlog çekeceğiz. Şu an Yasemin'in evindeyim. Ama çekmeme izin vermiyor. O yüzden göstermiyorum.
Ya yeter artık ya.
Neyse.
Yeter artık ya.
<laughs> Tahlil olmaya gideceğiz şimdi. Havuza gideceğiz de.
Allah bırak ya.
Açık yer bulduk ilk defa. Bütün yaz aradık bulamadık. Kışın başlangıcında havuz için açık yer bulabildik. Her neyse. Ee, bu arada niye hiçbir şey çekemiyordum? Çünkü evde iş yapıyorum şu anda. Yani ayakkabı boyuyorum aletten. Kendi yaptığım bir iş var. Göz topları bilirsiniz. Instagram'ı takip edersiniz. Ee, o şekilde yani. O yüzden vakit olmuyordu. Şu anda idrar tahlili yaparken <laughs> yanımızda götüreceğim sizi.
Bu kadar da detay verme, anladın mı?
<laughs> Kanka onu söylüyorum. Yasemin çekeyim de utansın.
Hayır hayır.
Gösteriyorum. Kanka, çok güzel ama şu güzelliğe bakar mısınız?
Ya sana telif hakkı atmazsam hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka mükemmel. Ya şu odun nereden buldu ayrı bir konu ama.
Beni de ünlü yapmazsan eğer gösteremezsin.
<laughs> Şurada gösterebilir miyim?
Telif hakkı atarım.
Odası çok güzel ya.
Gösteremezsin diyorum.
Kanka gösteriyorum.
İnatla gösteriyor.
<laughs> Neyse bu herifle gidiyoruz.
Yeter artık ya. Kanka.
Evet şimdi Yasemin e, namaz kılmaya giderken <laughs> ben de size bir şey göstereyim. Ama kanka böyle ben nasıl tanıtacağım ya? Bok gibi.
Kanka namaza gittiğimi niye söylüyorsun mesela?
<laughs>
<laughs> İnsanlar bu bilgiyi ne yapsın? Ne yapsınlar bu bilgiyi?
Kanka hayır. Hayır ama düşününce yani ne bileyim bir, bir şey bilgi veresim geldi.
Ve çorapla mı giyeceksin terliği?
Kanka ayağımı gösteremem malum. <laughs> Kötü bir platform yani. Ay kötü dediğim de arkadaşlar siz kötü değilsiniz yani. Platformda yanlış insanlar olabilir. <laughs> O yüzden ya ben bu şartlar altında reklam yapamam.
Ne saçmalıyorsun?
Ben içimden geldiği gibi yapmak istiyorum. Evet, yaza uygun terlikler için yasemin yücel nokta com nokta tr'ye bakabilirsiniz. Bakın. Çok hoş buradan. Böyle boncuklar <laughs> falan var.
<laughs> Niye gülüyorsun ya?
Kanka.
Niye gülüyorsun mal?
Hayır yani tanıtacak bir şey var ama cidden çok güzel. Uğraşıyor bunu emek. Kaç lira kanka? Söyle bari burada.
Söylemiyorum arkadaşlar.
İyi Yasemin'e yazın. Almak isteyenler. Evet şimdi size Yasemin'le ilgili yaşadığım e, bütün komik anların nerede olduğunu söyleyeceğim. Ben şimdi mesela Yasemin'e bir şey söylüyorum, tamam mı? Böyle hani cidden komik bir şey söylüyorum. Sonra o da gülüyor falan filan. Bir şey daha anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Bakıyorum namaz kılıyor. Ses kesiliyor bir anda.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Bakın yine aynısı oldu. Sonra rekatı bitiyor.
Bu kadar da özelimizi anlatma ama ya.
Sonra rekatı bitiyor. Geri devam ediyor konuşmaya.
Bazı şeyler anlatılmaz.
Of.
Allah sever bir insanız yani. Yapacak bir şeyim yok.
Abi bu arada bacağımda boya var ve gözüküyor.
Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Ben gözükmez diye düşünmüştüm.
Ben ne zaman namaz kılacağım dediğimde sen de tamam kanka deyip komik bir şey söylüyorsun. Gülüyorum.
Ama hayır kanka. <laughs> Hayır bak öyle değil.
E sonra da gül. Tamam yani.
Bak şimdi ben sana bir şey konuşuyorum. Arkamı dönerim bir şey daha konuşuyorum. <laughs> Bir baktım. Yasemin böyle namaz kılıyor.
Allah. Şöyle bunu verdim bu arada, aldın mı?
Allah razı olsun.
Ne demek? Evet, şimdi çıkmayı başardık sonunda. Ama ben biraz fazla su içmişim, o yüzden şu an mesela kesem alarm veriyor. E, ama Yasemin Yıldırım'ın ablası konuşuyor şu an. <laughs> Ben kendim şeye benzetiyorum. Banu Berberoğlu'na. Gerçekten her bokun haberini veriyorum yani.
Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse önemli değil.
İnce
Uf, gidince mi çeksem şu an? Hiç çekecek durumda değilim. Onlar çok kötü oldum, ben biraz fazla içtim galiba. <laughs> Kanka. Aykut Elmas'ın mayını var ya. O yüzden gittim diyor.
Hangisi?
Bir litrelik şey getiriyor ya. Of kanka siz anlamışsınızdır umarım.
Ben ben yaşlıyım.
<laughs> Kanka nasıl bilmiyorsun?
Biliyorumdur da şu an ona odaklanmadım.
Ya yazıklar olsun. Yok daha da konuşma. <laughs>
Tamam, özür dilerim. Sanırım.
Niye dışlanacaksın lan?
Ay dışlanırım diyorum. Telif neydi ya sizin Türkçe neydi?
Kanka. Utan, utanmak mı kanka?
Hayır.
Ne yapacağım?
Hani sen bir şey yapıyorsun insanlar beğenmiyor diyor ya.
Ha, linç yemek mi?
<laughs>
Linç ne yiyeceksin kanka? Ne yaptın lan?
Neyse işte bir tane
Anlat keserim. Anlat kanka, duruma göre keseceğim.
tamam.
Eğer şeyse tamam.
Ee, karısıyla kocası abi kes bunu, ben baştan aldım. Çok kötü konuştum.
<laughs> Tamamdır, kestim. Ya başla.
Gün işte bir adamla bir kadın geldi. Your husband okay dedi. Yes dedi, okay dedim. Ama karı koca niye para?
Kanka hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Ne anlattın?
<laughs> Olay şu. Olay şu. Karı koca niye ayrı para?
Karı koca niye mi aynı para ödüyor?
Evet.
Ha, kanka niye linç yiyeceksin ki bu konuda, onu anlamadım.
Yani tek ödemedim. Yani şunu anlatmak istiyorum. Çocuğuna çorap aldı.
Tamam.
Çocuğuna alınan çorabı kadın ödedi. Adam sadece kendine aldıklarını ödedi.
Hı.
Niye?
Ha, kanka koması falan olabilir mi?
<clears throat> Ne alakası var oğlum?
Ne bileyim.
Kumasıyla da daha beter ödemek zorunda.
Hayır yani belki yani kardeşim mi acaba cidden?
Husband dedim.
Ha, husband.
Husband koca demek.
<laughs> Belki anlamamıştır kanka. Onu da anlamamış olabilir.
Yok artık. O kadar da değil.
Sonuçlar açıklandı. Biz sosyal tesise geldik. Böyle
Çok kahvaltı yapmak için.
yiyeceğiz. Sonra ee, sonra kaydolmaya gideceğiz aynen. Burada ne var ya? Şimdi biz kayıt yaptırmaya gelmiştik ama şöyle bir sorun çıktı. Ee, biz pazar gününe kayıt almışız. O da yani şeymiş. Hani iyi yüzme bilenlerin e, gideceğiymiş. Ben biliyorum da işte <laughs> bu arkadaş bilmediği için onunla beraber hafta içi iki gün gitmek için bir de. Çünkü bir de bir de bir günmüş yani bilenlerin yüzme ola, ne denir ona kanka? Yüzme imkanı da bir gün yani. Bir de fitness de bir günmüş. Büyük ihtimalle çalışanlar için yapılmış bir şey. Neyse hafta içi eğer bulabilirsek e, haftada üç gün fitness bir de iki gün yüzme miydi? İki gün değil mi?
Yok. Hepsi üç gün işte hafta içi. Ya biraz şey gibi yapmışlar. Hani memurlar pazar günü izin alıyor ya, onlara tek gün aktivite olarak o şekilde yapmışlar.
Hmm. Ve aynı fiyat yani.
Hafta içi de İşte memur çalışıyor ya, parası var.
Ha.
Hafta içi de biraz daha öğrenciler gibi.
Abi fitness'le beraber ne kadar? yüz yirmiye mi geliyor fitness'le beraber?
Öyle bir şey olması lazım.
Hmm.
Sanırım şeydi, tek seksendi. Beraber alırsan yüz yirmi mi öyle bir şey.
Evet. Şimdi o yüzden bize gidiyoruz. <laughs> Elimiz boş dönmemek adına. Neyse kahve falan yaparız. Ay bayılacağım kanka.
Keşke bize gidebilsek.
Bak babam kızıyor. Hadi kapattım. Evet eve geldik hele şükür. Bir adım attık. Ve şu an aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne çıkartayım şunları mı?
Bak. Evet evet.
Bunlar çok güzel.
Aynen. Ee, davlumbaz ışığı sohbetleri gibi bir şey yapabiliriz kanka. Öyle bir seri olabilir mesela.
Evet.
Ama mesela ben normalde yemeğinizi alın gidin diye seri yapıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Onun arkadaşlarla olan versiyonu.
Bunun onun tabak kırılmış en alttaki.
Davlumbaz ışığı sohbetleri. Ne?
En alttaki kırılmış.
Evet kanka çaktırma.
E çöpe atın onu.
<laughs> Annem anlamasın diye en alta kırılmamış gibi yapıp.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Aynen.
Ne çıkartacağım ona tabak? Aa bunları da bunları da al.
Kanka aa aynen ver.
Şunları koyalım mı?
Ka- Yok be onun şey kendi var mı abi?
Bunu beğenmedim. Bu güzel.
Kanka o ne?
Baş.
Ne alaka?
Evet, çok güzel. Arkadaşlar yengemin evi biraz şey tarzı, Antepli usulü.
<laughs> Aynen. Evet evet tabii.
Tabakları altın varak.
Tabii oğlum mesela saray değil şu mübarek ya. Şu girdi triplere bak.
Kardeşim biz böyle, anladın mı?
Ve biz bak bunlardan yılda böyle üç kere falan içiyoruz.
Bu, bu hayatı ben seçmedim.
Yani <laughs> yiyorsak annem gelince kanka ışık hızında kaldırırız. Ay ne güzel kokuyor.
Direkt yani. Onu dün özel çektirip aldım.
Güzel kokuyor.
Yani çok taze.
Versene soğuk bir şey.
En taze.
Ay çok kokuyor. Harbi mi?
Evet. Yalan yok bizde biliyorsun.
Neyse. Yapıp gelelim sonra oturup sohbet falan. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Davlumbaz Işığı sohbetlerimize hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Acaba bunu yapan var mı başka bilmiyorum bu arada ama aklıma geldi.
Yalnız kadraj yamuldu.
Evet kaydı biraz.
Det. Oo, oo. <laughs> Buraları sakın koyma, döverim seni. Telif atarım sana.
Her neyse.
Hı.
Neden konuşacak?
Şimdiden başlayalım.
Tamam şimdi nasıl şimdiden başlayalım? Güncel, ay burada makyajım hep bakmış. Güncel durumu söylüyorum. Ah. Güncel bilgi veriyorum. Biz e, bir şey çektik işte davlumbaz ışığı muhabbetleri diye. Onu ayrı bir video yapmaya karar verdim. E, şimdi Yasemin'in evine gideceğiz. Ben bu ayakkabı boyamı orada devam edeceğim. Onların bahçesi var. Açık alanda böyle soğuk kahve falan içeriz belki. O şekilde çekerim orada da biraz. Acaba ilk hangisini koysam diye düşündüm de. Büyük ihtimal sohbetleri koyarım. Hadi Instagram'da sorayım. Evet, mantıklı. Şu an e, bizim evin oradaki bir yere geldik. Çok güzel şeyler var burada. Hatta bir tane el şeklinde bir şey aldım. Saksı gibi bir şey. Burada tütsü severler için çok güzel şeyler var. Ay çok güzel. Bayılıyorum böyle yerlere gezmeyi. Ne kadarmıştı bakayım?
elli beş.
elli beş. Aslında iyi, ne bileyim. elli beş çok pahalı değil. <laughs> <laughs> Manyak ya.
<laughs>
Çok beğeniyorum.
Şöyle böyle küçük küçük saçma sapan boyaları çok seviyorum.
Evet ya ben de işte. Baksana şunun tatlılığına.
Şu mesela bak.
Evet bak şu ne kadar?
Bunun bir de müzik söyleyenleri var. Bu müzik söyleyen.
Ay yedi buçuk lira kanka şu.
Evet ama ne yapacağım onu?
Çok tatlı. Kanka boyarım ben bunu başka bir şeye.
Beyaz olsa alırım.
E boya.
Aa şu mumlardan ona ne kadar acaba?
Aa bu ne?
Mum.
Mum mu? O nasıl mum ya?
Mum değil. İçine gaz koyuyorsun. Burası ya. Bunlar ne kadar?
Değil misin? Çok güzel o zaman. yüz on dokuz.
Üçlü satılıyormuş ama.
yüz on dokuz da bir şey diyeceğim. O ipi bitince bitiyor mu?
Bitmiyor işte onun ipi çok ilginç.
Ay çok yakında bu. Çok güzel. Yine daha gaza getirdim.
Ama biz zaten aynı zamanlı başladık seninle.
Artık tuval yapacağız. Neye? Ay tipime bak.
Biz ilk dur bunu bahsedelim. Bundan hiç bahsetmedik.
Ha evet.
Ama dur ben bu tarafına geleyim.
Ya.
Geleyim yoksa çarpılacak.
<laughs> Bu arada çok ucuza aldık bunu. yirmi altıya aldım ben. Adamda böyle tek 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 vardı yani. Az vardı ve güzel kalitesi.
Biz Lina ile tuvale ilk beraber başladık. Ve ilk tuvalimizi beraber aldık. Sonra Lina o bahsettiğim ilk kadını çizdi.
Evet lan. Hı hı. Ay, arkası dönük olan.
Ben de bir tane balerin çizmiştim.
Aynen.
Sonra Lina oldu yürüdü gitti. <laughs> Benim o zamanlar üniversite sınavına hazırlandığım için devam ettiremedim.
<laughs> Sonra daha büyüğüne geçtim. Hmm.
Sonra Lina bir şeyler oldu.
Şimdiye nasip kanka.
Aldı yürüdü YouTube açtı.
<laughs> Harbiden her alanda varım yani bundan sonra.
Sonra bir geldi kanka ben tablo satıyorum falan yaptı bana böyle.
Hmm.
Ben nasıl ya?
Oğlum ya. Çok güzeldi ama kanka. O his hiç, hiç unutmam. Ve ilk zaten oğlum bu işler böyle oluyor yani.
Ay çok hızlı gerçekleşti her şey. <laughs> Biz bilmiyoruz kanka kusura bak.
<laughs> Tabii. Vlog çok karıştı farkındayım ama e, neyse yapacak bir şey yok. Şimdi Yasemin evine geldim. Ayakkabı boyayacağım burada böyle. Çok rahatlatıcı bir şey yapacağım şimdi. Nasılsınız bakın şimdi. Ay burada koparsa çok... Ay bir dakika. Şimdi Yasemin gel bu ana tanık ol.
Ne yapayım?
Ay çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Size nasıl böyle kan bulaşmış efekti verilir onu biraz göstermek istiyorum şu an. Evet biraz e, kırmızımızı alıyoruz ama siyahla biraz karıştırmış olacağız ki biraz daha kan olsun yani. Tam kan böyle kırmızı olmaz. Biraz koyu olur ya. Şimdi sıçrattık. E, şimdi, ama sıçrattığımız pek yeterli kalmayınca ayrıyetten mesela böyle noktalara, işte boşluk gördüğümüz noktalara sıçratmanın hizasında böyle bir dokunduruyorum. Ama sanki buradan da biraz akmış gibi gözükmesini istiyorum. Bakın. Sonra kenarlarında da böyle küçük küçük noktalar yapıyorum ve bunu biraz daha böyle koyulaştıracağım. Bu şekilde. Ve böyle tada. Bu şekilde. Evet, en son ne çektim hatırlamıyorum bu arada ama e, şu an oturduk kahve içiyoruz. <laughs> Şu şekilde parmaklıyoruz. <laughs> Sufleleri. Biraz donmuşlar da. Neyse önemli değil, çok güzeldi.
Bundan ben hala sizden alacağım bu arada.
Almışsın böyle bacım.
Hı, tabii. Neyse. Ay, bugün de böyle bitti.
Arkadaşlar beraber sus biraz seni çekiştireyim.
Heh, söyle.
Beraber buz kalıbı aldık Lina ile. Dedik ki sus bir dakika ya.
Kanka. Ama bozuğum yoktu.
Dedim ki iki tanesi bizim olsun. Ablam var benim bir tane. Biri de sana alalım. Bu muhabbet beş ay önce yaşandı.
Tamam.
Lina harca o, hala o buz kalıbını alacak.
<laughs>
Ve gitmiş BİM'den, pardon Migros'tan mı?
Migros'tan aynısını buldum ama.
Aynısından bulup almış.
Ama bir şey diyeceğim. Yemin ederim her buraya geldiğimde bozuk, param bozuk olmuyor. yüz lira getirmiştim mesela.
Kes lan.
Evet.
<laughs> Ve Migros'tan on beş liraya almış. Biz on liraya almıştık.
Kargo aynı fiyatı geliyor.
Kargo vermedik işte. Üç, şey dedik ya hatta sana da alalım kargo vermeyelim diye.
Ha. Doğru doğru aynen doğru. Neyse on liram.
Yazıklar olsun. Böyle de adi bir insan.
Yine on liram yok biliyor musun kanka? <laughs> Yine bozuğum yok. Bu sefer hiç yok ama.
Zenginlik içinde fakirlik yaşıyor.
Harbiden tabii oğlum. Ne sandın? Şeyle buraya maaşımla geldiğim için. Hadi bitireyim ya artık. Kaç saat kaç oldu?
Hadi görüşürüz de kapa, ne uğraştın?
Ay ya görüşürüz. Yeter ya. Yarın zaten sohbet videosunu atacağım. Çok boş bıraktım burada o yüzden.
Çok boş konuştuk ama ya.
Kanka konuşacağız yani. Sanki insanlar çok mantıklı şeyler konuşmuyor günlük hayatta. Konuşuyor musunuz? Bilmiyorum.
Çok boş konuştuk.
Gerektiğinde kanka şeye de gireriz mesela. Hani hani böyle üzgün de çekeriz. Mesela buranın ışığı daha güzel böyle hani ha.
Yani ağlarız falan.
Yani ciddi derin konularına da gireriz yani.
<laughs> Diyor bize.
Olur yani böyle şeyler de şu an daha böyle makarasyon şeklinde geçtim.
O kadar özelimi paylaşamam.
Bu şey <laughs> kanka. Hayır yani genel olaraktan. Ee, evet beğenmiş, beğenmişsinizdir umarım. Umarım beğenin yani. Evet bu kadar.
Arkadaşlar beğendiyseniz alttaki beğen butonuna basmayı.
<laughs> Ay Yasemin seni çekemiyorum ya. Keşke çekebilsem. Neyse el salla, elini göster. Görüşürüz. Bye bye. <laughs>
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life